Akrabalar arasındaki kavga büyüdü. Polis olay yerine gitti ancak taraflar kendi aralarındaki kavgayı bıraktılar. Bu sefer polise saldırdılar. Ekipler onlardan birini bacağından vurunca da ortalık daha da karıştı.
Akrabaların kavgasını ayırmaya giden polis tepkiyle karşılaştı. Saldırganlardan biri bacağından vuruldu, ortalık iyice karıştı. Bağcılar'da iki aile arasındaki tartışma kavgaya dönüştü. Polis geldi ama ortalık yatışmadı. Hatta olaylar daha da büyüdü. Çünkü kavgaya karışan taraflardan biri polisin de üstüne yürüdü. Polis onu durduramayınca bacağından vurdu. O kurşun öfkeyi körükledi. Karşı tarafı bırakan aile bu kez polise saldırdı. Ekipler saldırganları biber gazı kullanarak dağıttı. 4 şüpheli gözaltına alındı.